Hamınızın sağlamı olsun. Ben Məhəmmədə kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte ilk korku oyununu oynayacağım. Mənim ilk bir korku oyunu. O isə FNAF oyunu. Biz FNAF'ın e, Roblox sonunu çekmişdik. E, mən səhər oyunu. İndi bu gecədir. İndi isə e, Final birinci oyunu çekeceğim. İndi sizlerle işte. Hazırın sizlerle bunu Bəli. Oyunumuz böyle başlayacak. Kodunu Hello. Hello. Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled on your first night. Um.

ki ben bu cüzdanı ne bilmiyorum. Şansıma bak beni. dostlar video bitiririm. Aşağıdan zahmet olmasa like kadın abone olun. Bir önce 100 abone olak. Her gün ben de şokta Nasıl Bizi geçtim ben bu cüzdanı. Öyle bir şansım adı. Neyse video bitiririm. Genelde videomuza green eti Tabi ki de söz edin ki mi? ser free fire eti de green eti gideceğim. de böyle korkunun eti Aşağıdan like atıp abone olmayı Abone olmayı da unutmayın dostlar. Görüşürüz. Sağ olun. Sağlamat kalın. Bay bay.